Engelli parkurunu hazırladım ve arkadaşım Mac de altmış metre yükseklikten yere düşmeden parkuru tamamlamaya çalışıyor. Ne zaman hazır olursa Mac ilk atlayışı şimdi yapacak.
İnanmıyorum, çok yüksekteyim.
Şu platformun ne kadar sallandığına bakın. Şu anda yüzlerce metre yüksekteyiz.
Aa!
Şuna bir bakın. Ve bu Mac'in bu videoda karşılaşacağı birçok ölümcül, acı verici, kesinlikle çılgın engelli parkurdan sadece ilki.
Aa! Ah! Ah!
Ve Mac önümüzdeki altı engelli parkuru da tamamlarsa sekiz yüz bin dolar kazanacak.
Ah!
Bu inanılmaz görünüyor. Onun şu anda yaptığını yapamazdım.
İnanmıyorum. Neredeyse bana çarpacaktı.
İlk seviyeyi bile geçemeyebilir.
İki atlayış daha.
İnanmıyorum.
Bu son atlayış.
O kadar uzağa atlayabilir miyim bilemedim.
Ve tabii ki en zor atlayışı da sona sakladım. Çifte sallanan çekiçler var ve en uzun atlayış bu.
Sen yaparsın.
Yapabilir miyim bilmiyorum.
Mac sekiz yüz bin söz konusu.
Bu kısa bir video olacak millet.
Benim için bile korkutucu ve ben sabit platformdayım.
Evet.
Ah!
Evet.
Hemen kutlamaya başlamayın. Altı engelli parkurun en kolayı buydu. Hadi bir sonrakine geçelim.
Bundan daha zor olamaz.
Aslında evet olabilir. Mac altı engelli parkuru tamamlamak zorunda. Tabii sekiz yüz bin doları kazanmak istiyorsa. Mac hazır mısın?
Bilmiyorum.
Cevap hayır, çünkü henüz yüzlerce metre yukarıda değiliz.
Yukarı mı çıkıyoruz?
İkinci seviyeye hoş geldin. Daha önce de dediğim gibi bu çok daha zor. Göz bağını çıkar.
Oo!
Önünde çocukken oynadığın iki oyun var. Denge tahtası ve oyun parkı demiri. Bunlardan birini seçip bu tarafa geçmen gerekiyor. Ayrıca emniyet kemerini de çıkar.
Hayır, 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 hayır.
Herhangi bir nedenle bu engelli parkuru geçemezse otuz metreden bir ağın içine serbest düşüş yapacak. Tıpkı ilk parkurdaki gibi.
Ah!
Ve sekiz yüz bini de yanacak.
Jimmy, ağırdan al kanka. Bu daha ikinci.
Nasıl yani? Ne sandın ki sekiz yüz bin kazanmak kolay olmamalı?
Olamaz dostum.
Pekala, görünüşe göre oyun parkı demirlerini seçiyor.
Ah!
Aşağı inişini izlemek çok korkutucu. Oh!
Ah!
İlk demirde sallanmaya başladığında geri dönemez. Bakalım oyun parkı demirlerine tutunabilecek mi?
Ah! Ah! Mümkün değil.
sekiz yüz bin dolar söz konusu.
Ah! Üç,
Aşağı bakma, geri dönüş yok.
iki,
İnanmıyorum.
Hadi Mac.
Aa, düşme, lütfen düşme, lütfen düşme.
Yaparsın.
Moruk bu inanılmaz.
ah!
Hey, zor olabileceğini biliyorum ama bak para, para burada, devam et.
Ah! Ah! Oh, bu çok daha uzakta.
Mac, ne kadar ileri gidersen o kadar zorlaşır.
Ah! Oh, hayır. Ah! Olamaz.
Mac, neredeyse yolu yarıladın bile. Kaybettiğin diğer tüm zamanları düşün. Bunu kendine yapma. Mac, eğer düşersen başka yarışmacı bulacağız. İnanmıyorum.
Ah!
Tamam, sadece birkaç tane daha. Oh.
Ah!
Pekala, bu zor olanı. Gerçekten zor.
Aa!
Çok yakın. İnanmıyorum. İşte bu. Psikotik arkadaşım Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız, aslında önceki iki yarışma videosunun yarışmacısı. İkisini de trajik bir şekilde kaybetmiş olsa da seyircilerin kalbini kazandı. Bu yüzden ona son bir şans veriyorum. Hem kendini affettirmesi ve hem de parayı kazanması için. Üçüncü seviyeye hoş geldin.
Bu nedir Jimmy?
Muhtemelen en kötü kabusun. Gördüğünüz gibi bu videoda şimdiye kadar engelli parkurların hepsi güçle ilgiliydi ki bu konuda oldukça iyi. Ama bu seviye aklını test edecek. Bu kırmızı düğmeyi basılı tut.
Tamam.
Gördüğün gibi şimdi zeminde bir desen belirmeye başlıyor. Bu desenin oluşmasını bekle. Geçmek için bu zeminde sadece yeşil karelere basarak geçmen ve düğmeyi bırakman gerekecek. İşin püf noktası tamamen ezberleyerek yapman. kırk dört kareli yolu mükemmel bir şekilde ezberlemek için tam otuz dakikan var. Ve yanlışlıkla bir kırmızı kareye bile basarsan paran hemen patlayacak. İşte bir çevik kuvvet kalkanı.
İnanmıyorum.
Seni bombadan koruyacak. Zamanlayıcıyı başlat. Başla. Ve başlıyor. Yağmur olayı çok daha dramatik yapıyor. Tamam. İlk adım o. Ah!
Ah, dur yapma.
Gitmeden önce bize söyle.
Buna ihtiyacım yok. Hiç faydası olmadı.
Kalkanımı kaldırmamıştım. Mac, dönmek istemediğine emin misin?
Hayır ben...
Dostum, düğmeye istediğin kadar basabilirsin. Eğer sonraki adımdan emin değilsen gerçekten paranı havaya uçurma. Neredeyse beş dakika geçti.
Söylemene gerek yok.
Ve sen hala başlangıçtasın.
Söyleme işte.
Mac, şu ana kadar dakikada bir kare geçtin.
Tamam sağ ol Carl.
Ve otuzdan fazla kare var.
Tamam tamam. Pekala başlıyorum. Tamam.
Ne kadar eminsin?
Değilim.
Ama param patlayacak.
Emin değilim.
Ve hala devam ediyorsun.
Tamam. Biraz eminim.
Vay canına. Gitgide dengesizleşiyor. yirmi üç dakika kaldı. Sen şimdi o adımı atıp atmamayı düşünürken ben şunu hatırlatayım. Bu son şansın. sekiz yüz bini kaybedebilirsin, unutma. Eğer kaybedersen seni bir daha çağırmayız.
Öndeki mi? Peki sen ne düşünüyorsun?
Kime soruyorsun Mac?
Jimmy bilmiyorum.
Ne, paramı kazanmana yardım etmemi mi istiyorsun?
Buna değmez, buna değmez.
Bu noktada Mac yolda o kadar ilerlemişti ki tek bir deneme ona en az altı dakikaya mal oluyordu. Ne denerse denesin desenin sonunu unutmaya devam etti.
Üç aşağıdaydı. Bir, iki, üç, dört, dört. Bum. Ah, sanırım bu doğru. Evet. Pekala. Burası yeni bir yer. Bu kadar uzağa hiç gitmedim.
Evet, dokuz dakikan var. İstersen geri dönüp kontrol edebilirsin.
Bittiğini sanmıştım.
Buradan ancak ileri gidebilirim. Ee, sa- sa- sanırım bu...
Mac, nasıl hissettiğini hatırla.
Evet.
yedi yüz bin ve sekiz yüz bini kaybetmiştin.
Sürekli aklımda zaten.
Yani akıl sağlığın için gidip düğmeye bir kez daha basabilirsin ama sana kalmış. Ya geri mi dönüyorsun?
Son kez gidiyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam. Dört, dört, sağ, iki, dört, dört, sağ, iki.
Mac kalan süresinin yarısını deseni defalarca tekrarlayarak geçirdi ve son bir kez başa dönme kararının boşuna olmamasını umdu. Ama sonunda son denemesini yapacak kadar kendine güvendiğinde...
Sağ, sağ, iki. Tamam, işte bu.
Pekala, son derece kısıtlı bir süreyle karşı karşıyaydı. Dört dakikadan az kaldı.
O kadar mı? İnanmıyorum.
Mac, sanırım zamanı geldi.
Herkesi boş ver kanka, sadece sen varsın.
Tamam.
Hadi rastgele.
Karelere odaklan.
Şu anda kalbimin küt küt attığını hissedebiliyorum. Çok stresli.
Dört.
Bunu yapmak için otuz dakikası vardı. Şimdi üç dakikadan az zamanı var. Yanlış bir adım atarsa sekiz yüz bin daha kaybedecek.
Dört, dört. Tamam, dört, dört. Bu taraftan. Bir, iki, üç.
Geçen sefer burada takılmıştı.
İnanmıyorum.
Kanka sona yaklaştı.
Hala zamanım var. Hala zamanım var.
Aa, birazdan patlama ihtimali çok yüksek. Tamam.
Ah!
Mac, on saniye kaldı.
Dur, hangisiydi?
Ha, hadi.
Tamam, atla gitsin.
Ah,
Zaman
Atla atla
ah,
yok.
atla gitsin atla.
ah.
üç, iki, atla atla.
Üç.
Başardın.
Evet!
İnanmıyorum. Beni kaldırmadığı için çok mutluyum.
Oh! Ah, kaçma, gel buraya, gel buraya dostum.
Hayır, saldırıya uğruyorum. Ve Mac kırmızı bir karoya bassaydı.
Aa!
Her neyse, dördüncü seviyeye geçelim. Hadi. Oh. Sıradaki seviye tehlikesiz görünebilir ama onu mahvedeceğinden eminim. Bu dördüncü seviye.
Vay canına.
Ve bu parkur yüksekte olmasa da burada gördüğün engelleri
Bu çok fazla.
ilk ve tek denemende başarman neredeyse imkansız. Bu yüzden sana iki seçenek verdik.
Anlat hadi.
Bu korkunç engelli parkuru aşmaya çalışabilirsin ve suya düşersen her şeyi kaybedersin.
Hmm.
Veya Feastables çikolatamı tutabilirsin ve düşürmediğin sürece istediğin kadar deneme yapabilirsin.
Feastables doğru tercih gibi.
Evet, aklında olsun, suya girdiğinde çikolatayı bırakma. Ne ters gidebilir ki? Aa, oh!
Oh!
Neredeyse ilk iki adımda kaybedebilirdi. O yüzden dünyanın en güzel çikolatasını tutması iyi bir şey. Ah, ah, ah!
Aa, aa!
Evet, bütün gece buradayız. Ama olmak istemiyorum. Bu yüzden kütük yuvarlamayı iyi ki hızlıca geçti. Şimdi hatırladım. Bu kaskı takman gerekiyordu. Feastables'ın en iyi çikolata olduğunu bilmek için kaska ihtiyaç olmasa da çekimde ürünümü tutarken ölmemesi için takmasını istiyorum. Ne yaparsan yap, ülke çapındaki tüm Walmart'larda bulunan Feastables çikolatasını düşürme. Tamam. Aşağıdaki bağlantıdan YouTube alışverişi kullanarak Feastables satın alabilirsiniz. Oh!
Bu da ne?
Öğrenmenin tek bir yolu var. Bir dene bakalım.
Bu mümkün görünmüyor.
Moruk, <laughs> bu mesafe inanılmaz.
Ah!
Oh!
Oh, oh.
Oh! Oh! Neler oluyor?
Aa!
Mac, üzerine çıkmayı dene.
Oh, tamam.
Evet.
Çok zekisin.
Evet Mac!
Zorlanıyor gibi görünüyor. Ona nasıl yapıldığını göstereceğim. İşte böyle yapılır Mac. Feastables çikolatasının yedi farklı çeşidi olduğunu biliyor muydun? Mesela favorim bademli.
Jimmy, galiba bir saniye sonra sana katılacağım.
İşte böyle başardı.
Feastables çikolatasına bayılıyorum. Kesinlikle şu anda soluklanmak için mola vermiyorum.
Mac, beşinci seviyeyle aranda duran tek şey bu büyük olmayan kırmızı toplar. Wipeout beni dava etmesin diye onlara öyle dedim. Ve bu toplar bu seviyenin geri kalanından o kadar zor ki onları test etmeleri için başka içerik üreticileri de getirdik. Ve açıkçası onlar da başarılı olamadı.
Bana bir şey olmaz.
Oh!
Az önce yaptığı her şeyi boş ver.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyordum.
Yani üçlemenin toplarla bitmesini istemiyorsan o Feastables barını elinde tutsan iyi edersin. İyi şanslar.
Üç, iki, bir. Ah. Oh!
O!
Oh!
Oh!
Yok artık.
Pekala, ikinci deneme. Üçüncü deneme. Dördüncü deneme. Evet, ah, hayır. Neredeyse saatlerce düşüp durdu. <laughs> Yine düştü. Aa, evet, sonra yine düştü.
Ah, yaklaşık dört gün burada olacağız.
Ve ne kadar denerse denesin bir türlü o üçüncü topa tutunamadı. O kadar uzun süredir devam ediyoruz ki güneş doğmaya başladı. Bu senin mirasın. Yaparsın. Evet, evet. O topa çıkması tam üç saatini aldı. Oh, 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 bekle. Oh, hayır. O barı düşürme.
Bana asla düşürmem.
Oh, oh, başardı. Barı düşürmeden önce düğmeye bas.
Oh!
Evet.
Evet. İşte böyle.
Aha!
<laughs> İnanamıyorum.
Evet!
Ama bu videolardan birinde kazanmak için önünde artık sadece iki parkur kaldı.
Bundan daha zor olamaz.
Biriyle tokalaşırken yalan söylenmez.
Aynen öyle. Biz de tokalaşıyoruz.
Bu kesinlikle en zor olanıydı. Şaka yapıyorum Mac, sen bittin. Sıradaki daha zor. Bu taraftan Mac, dikkat et. Adımına dikkat et lütfen.
Hangi yöne gideyim?
İleri.
Göremiyorum.
Tamam, göz bağını çıkar.
Ne?
Beşinci seviyeye hoş geldin.
Ne? Bu da ne böyle? Neler oluyor?
Bu seviyeyi fark ettiğin üzere yeni hazırladık. Bildiğin gibi geçmiş videolarda denge senin için sorun olmuştu. Bu videonun başlarında denge tahtasını da es geçtin. Arka arkaya altı kez düşmeden yuvarlanan kütüğün üzerinden bile geçemedin. Bu yüzden şimdi bir değil üç yuvarlanan kütüğü geçip sekiz para torbasının hepsini diğer tarafa taşıyacaksın. Ve eğer bir kez düşersen, sadece bir kez, her şeyi kaybedersin. Ve bu mücadeleyi yapmadan önce son bir şey diyeceğim. Acaba şu kolu çekebilir misin? Hadi sadece kolu çek işte.
Kolu çektiğimde ne olacak?
Evet, bu mücadeleyi yerden altmış metre yukarıda yapıyoruz.
İmkanı yok. Hayır, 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 hayır. Neden, neden? Ah, gayet iyiydi. Yüksekte olmamalıydı.
<laughs> Vay canına.
Aa, yerden bu kadar yüksekte olmak tuhaf.
Hiç yalan söylemeyeceğim. Şu an biraz korkuyorum. Bu çılgınca.
Bence bundan korkmayan yoktur herhalde.
İnanmıyorum. Çok yüksekteyiz.
Oh.
İyi misin Mac?
Hayır.
Sorun ne?
Her şeyi tekrar kaybedecekmişim gibi hissediyorum kanka. Ben
Hey, düşme yeter.
yine aynısı. Wipeout parkurunda bile geçemedim. Beş kere falan düştüm. Şimdi aynısından üç tane var ve yerden altmış metre yüksekteyiz. Eğer düşersem bana üçüncü bir şans verdiğin için sağ ol.
Ya.
Yani bana üçüncü bir şans verdiğin için teşekkür ettiğimi hatırlamıyorum.
Aa, hayır, bana bağırıp durmuştun.
Evet biliyorum. Beni resmen gökyüzüne çıkardın. Ne yapsaydım yani?
<laughs> Bu çok tatlı. Ama korktuğun için oyalandığını düşünüyorum.
Ah, evet.
Mac bir buçuk milyon dolar kaybetti. Bakalım iki virgül üç milyon dolar olacak mı? Hazır olduğunda söyle.
Bu gibi durumlarda tekrar tekrar söylediğim tek bir şey var. Hadi rastgele.
Oh, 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 oh. Yürüdüğünde tüm platform sallanıyor.
Aa!
İşte orada, işte orada.
Oh!
Oh!
Ben gidiyorum. Tam karşıda. Dikkat etmeliyim.
Oh!
Oh!
Ve bu mücadelenin Mac'e söylemediğim son parçası, karşıya geçmeyi başardığın sürece getirdiğin parayla son engel parkuruna geçmekte özgürsün. Ya da risk almak istiyorsan daha fazlası için geri gelebilirsin. Bunu hiç düşünmemişti. Güzel kısmı burası.
Sence ne yapmalıyım?
Hayır, kanka devam et. Bunu az önce yaptın ve önce iki çantayla denedin. Sakın bırakma.
altı yüz bin için dönecek misin, dönmeyecek misin?
Carl'ın aklına uyuyorum.
Kendi isteğinle yapıyorsun. Yapmazsan beni bağlamaz.
Hayır yapıyorum çünkü Carl söyledi. Carl Jacobs ünlü olan.
İşte gidiyor. İnanmıyorum.
Aa, mükemmel! Şimdi tam bir tur attı.
Bu gece ya yüzümde bir gülümsemeyle uyurum ya da üç gün boyunca uyuyamam. Hadi bakalım.
Aa! Ve Mac yüzlerce metre yukarıda sekiz yüz bin doları riske atarken size Circle'dan bahsedeceğim. Circle'ın en iyi yanı bu aroma kutuları. Birini üst kısmına bu şekilde takıyorsunuz. Suyunuzun tadını istediğiniz hale getiriyorsunuz. Ve bu ayar düğmesini çevirerek aroma yoğunluğunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yani üçe ayarlarsanız biraz lezzet alırsınız. Ama Carl şimdi dokuza ayarladı.
Jimmy, bu çok lezzetli.
Çok yoğun bir lezzet. Ve bu da daha fazla su içmeyi kolaylaştırıyor. Bir fikrim var. Carl!
Aa, işte bu.
Onları gerçekten attığına inanamıyorum.
Aa, dördüncü.
Şaşırdım doğrusu.
Dostum, keşke yeni renkli şişeler olsaydı.
Circle'ın şu anda beş yeni renkli şişesi mevcut. Tamam, hoş geldin. Görüşürüz. Circle'ı denemek istiyorsanız hemen yerel Walmart'ınıza gidin. Çünkü Circle'la kısa bir süre için büyük indirim yapmaları konusunda anlaştım.
Pekala Carl, atıyorum. Hazır mısın?
Acele etme.
Bunları yüzlerce metrede fırlattığına inanamıyorum. Bu atışların her biri tam anlamıyla yüz bin dolar değerinde.
Güzeldi dostum. Bitirmeye hazır mısın?
Hadi yapalım şunu.
Acaba orada kalıp kabul edecek misin? Yoksa dönecek misin? Artık her şey daha riskli. Carl'la oraya gidebilir ve sadece altı yüz bin dolarla yarışmaya devam edebilirsin. Ya da bir kez daha son iki yüz bin doları kapıp her şeyi riske atabilirsin.
Kanka, sen yaparsın.
Tamam, tanıdığım Mac işte bu. Tamam.
Yok artık dostum.
Ne, geçtin işte, niye kızgınsın?
Çünkü neredeyse geçemiyordum.
Ah. Hop. Geri döndü.
Getir parayı kanka.
Pekala, götürelim. Hiç durmayacağım. Hadi rastgele.
Gidiyor.
Biraz bekle kanka, iyi gidiyorsun. Alıştın artık. Evet. Oh evet.
Atıyorum, hazır mısın? Hadi kazanalım ha.
Evet dostum, bacaklarına dikkat et, sakın düşme.
Pekala. Tamam.
Ah.
Sana geliyorum, tamam mı?
Tamam, paranın hepsi karşı tarafta. Şimdi tek yapması gereken düşmeden karşıya geçmek.
Üç, iki, bir.
Ah!
Oh! Başardı.
İnanmıyorum. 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 İnanmıyorum.
Hadi!
Nasıl yaptın?
Bittiğimi mi sandınız? Daha işimiz bitmedi bebeğim.
İşte böyle.
Hey, henüz kutlama yapma. Son mücadelede hep kaybediyorsun.
Evet! Bunu tekrar berbat etmeyeceğim.
Ve şimdi son yarışmanın zamanı geldi. Bir kez daha Mac'in gözleri bağlı ama sesten anlamışsınızdır. Tekrar yukarı çıkıyor. Oh! Şimdi en tepedeyiz. Ah, birkaç adım daha, birkaç adım daha. Göz bağını çıkar. Son mücadeleye tanıklık edin millet. Bu gördüğünüz parkur tüm videodaki açık ara en çılgın engelli parkurlardan olacak.
Hadi ama kanka bu, bu, bu çılgınlık.
Bence bu parkurdan korkmakta haklısın. Çünkü bir sürü şeyle karşılaştın. Hem bu videoda hem de daha öncekilerde. Videolarda örümcekler, boğulma, kayalar ve lazerler vardı. Ve tabii ki kurabiye. Bunu senin için hazırladım.
Oh!
Tam buraya bak.
Ne söyleyeceğini çok iyi biliyorum. O şeyi yapmayacağım.
Burada şemsiye kurabiye var. Sana bir seçenek sunacağım. Şemsiye kurabiyeyi deneyebilir ve eğer tamamlarsan sekiz yüz bini kazanabilirsin. Ya da bu devasa, inanılmaz, fiziğe meydan okuyan engelli parkuru deneyebilirsin. Onu tamamlarsan sekiz yüz bini alırsın. Bu çok büyük karar. İşte kurabiye.
Bunu kabul etmiyorum. En azından şimdilik. Bu kurabiye ile ilgili gerçekten kabuslar gördüm.
Aa.
Üzgün ses efekti mi yaptın sen?
<laughs> Bir bakıma üzücüydü. Ama sonuçta bir buçuk milyon dolar kaybettin. Ve şimdi kaybedersen iki virgül üç milyon dolar olur ve başka fırsatın da olmaz. Aa, aa, hemen fırlattı. Artık bunu bildiğime göre bu ufaklığa ihtiyacımız olmayacak.
Pekala.
Geri dönüşü yok. Her videodaki her bir mücadele tamamen bu ana bağlı. Şimdi göreceğiz. Woo!
Hadi alalım şunu.
Başlangıçta bu iki trapez çubuğu ve ardından sarı bir platform var. Ancak sen bitirirsen veya düşersen sona erecek. İnanılmaz olacak. Tamam, başlıyoruz.
Ah. Ah. Bu daha da kolaylaşacak değil mi?
Başardı. He, sadece aşağı bakma. <laughs> Söyler söylemez aşağı baktı.
Olamaz. İşte başlıyoruz.
Oh, ha, bu inanılmaz. Bu arada Mac, annenle babanı çağırdığımı söylemiş miydim? Şu anda aşağıda izliyorlar.
Hadi Mac.
Hadi Mac.
Hadi Mac!
Hadi Mac, yapabilirsin.
İnanmıyorum.
Ah, hayır.
Aa!
İnanmıyorum.
Ah!
Ah!
Harikasın Mac.
Sıradaki mekanizmaya ben ölüm duvarı diyorum.
Yaratıcı bir isim. Hadi bakalım.
Bunda strateji yapabilir. Yukarı ve aşağı gidebilir ya da tam şuradan karşıya geçebilir.
Oh!
Unuttuysanız diye söylüyorum. Kamerayı aşağı çevirelim. Hala altmış metre yukarıdayız.
Ah, inanmıyorum. Bu delilik.
Aa, elini çekme. Aa, gerçekten korkutucuymuş.
Ah, korkuyor musun?
İzlerken bile ellerim terledi. Oh.
Ah.
Aa, midem bulandı.
Ah.
Ah, yüreğim ağzıma geldi.
Tutma yerleri çok küçük. Ah!
Az kaldı. Evet.
Anne iyi misin?
Aa, evet.
Ah, kollarım çok yoruldu.
Şey, şanslısın ki futbol sahasının dörtte biri kadar yolun var. Ve kalan tüm seviyeler için enerjini saklaman gerek. Bu tamamen çemberden ne zaman indiğinle ilgili. Kısacası çok erken bırakırsan düşersin. Mac, kollarını çok fazla sallıyorsun. Enerjini saklasan iyi olur. Nasıl olduğunu biliyorsun. En zoru henüz gelmedi. Oh! Ah! Ah! Yaptı.
Evet, evet.
Sırada sallanan dev çekiçler var. Bu şeyler çok büyük.
Galiba eski dostum denge tahtasını geri getirmişsin.
Eğer çarparsa hiç şansı yok. Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Kafana dikkat et.
İnanmıyorum.
<laughs> Bu korkunç olmalı.
Vay canına.
Evet Mac.
Evet.
Şu anda altıncı seviyenin son kısmındasın. Şimdi dinle. Daha önce kurabiyeyi denememeyi seçtiğini biliyorum. Ancak bu kurabiyelerle olan geçmişini de düşünerek onları son bir kez daha kullanmadan edemedim.
Zaten aynısını kullanmıştın. Neden iki kez kullanıyorsun? Gerek yoktu.
Buna hayır diyeceğini biliyordum.
Aklı olan herkes ona hayır der. Oraya nasıl gideceğim?
Atlaman gerek. Başka nasıl gidebilirsin ki? Ve her atlayışta daha çok uzak oluyorlar. Ve bu yeterince zor değilmiş gibi her kurabiyenin atladıkça sürekli küçülmesini de sağladım. Ve her biri arasındaki tek şey bir trapez çubuğu ve altmış metrelik serbest düşüş.
Halledersin Mac.
Yaparsın. Ah!
Dört atlayış. Bakalım Max zengin olacak mı?
Ah! Üç, iki, bir.
Oh! Oh!
Oo, çok korktum, neredeyse bitiyordu.
<laughs> Cidden korkunçtu.
Biri gitti, üçü kaldı. Ve Mac neredeyse en büyük kurabiyede kaybediyordu. Unutmayın, her atlayışta kurabiyeler öncekiler gibi olmasına izin verme. Çünkü bu senin son düşüşün olacak. Gördüğünüz gibi bu çubuk Mac'in ulaşamayacağı bir yerde. Bu yüzden atlamak zorunda. Ve eğer havadayken ıskalarsa her şey biter. Ve evine eli boş döner.
İki, bir.
Hem de utançla. Tamam, dur. Dur, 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 dur. Çok sallanıyor. Çok uzun süre sallama Mac. Gücünü şemsiyeye saklaman gerek. Oh! Ah!
Evet.
Mac, evet.
Evet. İki tane kaldı.
Yıldızın çatlaması sana bir şey hatırlatıyor mu? Artık oyunun sonundasın Mac. Bu iki kurabiye senin onları kırdığın kadar seni kırdı. Burada başarısız olursan karanlıktan kurtulma şansın kaçar. Sonsuza kadar. Hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Oh! Atladı. Oh! Oh!
Evet. Evet.
Bastır Mac.
Pekala, son atlayıştayız.
Hadi Mac.
Bir önceki atlayıştan iki katı uzaklıkta. Tartışmasız Mac'in tüm hayatındaki en büyük engel şemsiye. Ya hep ya da hiç. Ya sekiz yüz bin kazanacak ya da destan sona erecek. Ve bunların hepsi boşuna olacak. Ailen seni destekliyor. Evdeki herkes seni destekliyor.
Üç, iki, bir.
Nefes alamıyorum.
Sanırım daha atlamak üzere. Atladı.
İnanmıyorum.
Aa!
Kurabiyeye çok uzak. Bakamıyorum.
Nefes alamıyorum.
Haberin olsun, altmış saniye kaldı dostum. Bekle, ne oldu? Aa, hayır.
Oh, hayır.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Tam bir aptalım dostum. İnanmıyorum. İki kez mi yapamadım? Evet! Evet!
Başardın!
Evet!
Üç Denemeden sonra sonunda başardın. İlk defa kazandığı parayı elinde tutuyor.
Evet, evet.
Bu sekiz yüz bin doları neye harcayacaksın?
Üç arkadaşım var. Çocukluk arkadaşlarım. Çok fazla paraları yok. Para konusunu dert etmeyeceklerinden emin olacağım. Yani hayatım artık değişti.
Tebrikler dostum, bunu hak ettin.
Sonsuza dek değişti kanka.
Bunu hak ettin.
Kanka teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet!
Dostum,
İşte bu! Başardın!
Şuna bakın ne kadar da mutlular.
Oh, sizi seviyorum.
Mac, Mac, inanamıyorum.
İşte bu Mac. Başardın.
Başardım anne. Teşekkür ederim.
Harikasın dostum.
Aferin dostum.
sekiz yüz bin dolar kaybettiğime hiç bu kadar sevinmemiştim. Tebrikler dostum. Tebrikler Mac. Tekrar burada olacak.